Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir polinom sorusu çözeceğiz. Klasik tarz bir soru. Yani böyle yorumu az olan biraz işlemli bir soru sadece. E, açıkçası bu soruyu ben şu yüzden seçtim. Şimdi A Y T kısmında e, son birkaç yıldır çok güzel yorum soruları soruluyor. Hakikaten böyle özellikle polinomu inşa etme üzerine güzel sorular soruyorlar. Grafik yorumu yaptıran vesaire. Ama ÖABT matematikte klasik tarz sorular soruluyor. Açıkçası e, ikisine de hitap etsin diye bu soruyu seçtim. Ve doğrusu şöyle bir şey. Bu soru zaten daha önce L Y S zamanlarında falan çıkmıştı bu soru. Biraz değiştirerek buraya ekledim. Yani ben dediğim gibi sınava yakın, daha önceki videolarımda dediğim gibi sınava yakın daha önce çıkmış ve çıkması ihtimal soru tiplerinin üzerinde duruyorum. Çünkü hani en azından sınava tam aşina olarak girelim. Çünkü artık bu saatten sonra tamam deneme çözeceksiniz. Denemelerle eksiklerinizi gidereceksiniz. Denemelerle mesela farklı tarz sorular göreceksiniz ama çözdüğünüz sorular kaliteli olsun. Buna dikkat edin. Çünkü özellikle hatalı olan, cevap anahtarı hatalı olan, işlemi hatalı olan veya işte ne bileyim yorumu hatalı olan soru tiplerinden olabildiğince uzaklaşın. Eğer ki böyle sorulara denk gelirsiniz. Ki gelmeniz de doğaldır yani çalıştığınızda. Dolayısıyla e, sınava yakın bu yüzden ben e, sağlam sorular çözmek istiyorum. Hani tam sınav ayarında olan. Dediğim gibi bu soru hem iki kısımda da hitap ettiği için çözmek istiyorum. E, ama daha sonraki sorularımızda vesaire daha güzel yorum soruları da tabii ki de çözeceğiz. Dedim ve daha fazla uzatmadan sorumuza bakalım. Şimdi ne diyor? Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir qx polinomu x kare artı dört ile kalansız bölünebilmektedir. Bu önemli. Kalansız bölünebiliyormuş. Tamam. Q iki x polinomunun iki x eksi üç ile bölümünden elde edilen kalan elli iki olduğuna göre Q iki değeri kaçtır diye bize soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle bir şey yapmanız lazım. Öncelikle polinomlarda polinomu inşa etme e, e, olayını iyi kavramanız lazım. Yani bir polinom veriliyor. Bunun bir bölümü var. Bunun bir bölüneni var. E, işte böleni pardon, bir kalanı var ve bu polinom nasıl inşa ediliyor? Şimdi, şimdi olaya şöyle bakalım. Bir defa size bir polinom verildiği zaman mesela burada iki x eksi üç ile bölümünden elde edilen kalan dediği zaman ne yapıyoruz? Aslında bunu sıfıra eşitliyoruz. iki x eksi üç eşittir sıfır. X'in üç bölü iki değerinde e, kalan elli iki oluyormuş. Yani aslında Q iki x'te üç bölü iki yazdığınızda bu elli iki oluyormuş. Bu bize bunu anlatıyor. Ve aynı zamanda Qx polinomu neymiş? X kare artı dört ile kalansız bölünebiliyormuş. Şimdi gelin burada Qx'i beraber inşa edelim. Detaylı e, girmeyelim ama böyle tane tane anlatalım. Şimdi bir defa baş katsayısı bir, bu çok önemli. Polinomlarda baş katsayısı verildiyse zaten direkt kullanabilirsiniz. Verilmediyse a gibi bir değer verebilirsiniz. Ama bize bir verdiği için direkt polinomu şöyle yazabilirim. Bakın bir katsayı var. Bir e, siz söyleyin. X kare artı dört ile kalansız bölünebiliyormuş. X kareden zaten ikinci dereceden geliyor. Demek ki bir kökü daha var. Yani x'li bir terim daha gelecek ki üçüncü dereceden bir polinom olsun. O yüzden mesela diğer terimi x, yani diğer çarpanı x artı a gibi bir şey olabilir. Ve x kare artı dört ile tam bölünebiliyormuş. Yani siz mesela diyelim x karenin yerine eksi dört yazın. Ne olur? sıfır olur. Yani bunu sağlayan tam e, reel sayı yok da neyse artık sıfır olur. Olay bu. Şimdi bu buradan baktığınız zaman E, polinom temelde böyle bir şey. Peki Q iki x nasıl? Ya, yerine yazalım. Mesela şurada alıyorum polinomu. Şuraya yazıyorum. Q iki x. Q x de yerine yazıyorum. X gördüğüm yere iki x yazıyorum. Artı a çarpı x gördüğüm yere iki x yazıyorum. iki x'in karesi dört x kare artı dört. Şimdi temelde bu. Ve bu aslında bakın şuna devam ettirsem bu Q üçün elli iki olduğunu bize söyler. Öyle değil mi? Tamam, şimdi artık şu aşağıda bulduğum polinomda yerine yazalım. Q, Q üç. Ee, Q üç bu durumda işte ne olur? Ee, iki x artı a'da e, şöyle yapsak yerine üç bölü iki mi yazacaktım? Evet, üç bölü iki yazdığımda zaten Q üç elde ediyordum. Dolayısıyla burada da üç bölü iki yazdığım zaman artı a çarpı burada üç bölü iki dört çarpı üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört artı dört. Bu işlemi devam ettirirsem burası a artı üç olur çarpı buradan dörtler sadeleşir. dokuz artı dört on üç yapar. Şimdi dikkat edin, burada Q üçün elli iki olduğunu bize vermişti. Zaten onu geldik şuradan getirdik. Buradan sadeleştirirsem değerli arkadaşlar burada dört olur. Bakın a değeri buradan bir çıktı. Eğer Şimdi değerli arkadaşlar a'yı bulduğumuza göre Qx polinomumuz neydi? Şurada bir defa daha yazalım. Yukarıda yazmıştık. X artı a çarpı x kare artı dörttü. A'yı yerine yazıyorum. Demek ki polinomumuz x artı bir çarpı x kare artı dörttü. Soru bitmiştir. Burada bize sorulan Q iki. iki artı bir çarpı ikinin karesi dört artı dört sekiz. üç çarpı sekizden yirmi dört olacaktır bizim cevabımız. Yani tabii ki de öyle çok e, detaya gerek yok. Aslında soru basit ve açık zaten. Ben sadece tane tane çözmek istedim. E, açıkçası şimdi dediğim gibi bu gerçekten önemli. Aslında temelde baktığınızda bu temel bir soru gibi görünebilir ama polinomların inşa etme mevzusunda bu çok önemlidir. Çünkü yorum gerektiren soru tiplerinde de polinomun inşa edilmesi mevzusu çok önemlidir. E, bu da böyle bir soru olsun. Bir başka güzel sorularda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.